Odaklanamazdık diye.
Çıkışta bir arena yapalım, orada dene.
Sola aldım dayı. Aynen.
Tamam, rahat tamam.
Arkamda adamlar. Oo. Araba. Önüme oynuyor. Oğlum niye güzel tarıyorsun sen öyle ya?
Ortaya doğru gidelim mi?
Önümde de iki kişi var.
Ben sana geliyorum.
İkisini de aldım.
Ha, güzel.
Devamı var. Önümde merdivendeler. Geldiler. Onu da aldım.
Birazcık dikkat et.
Sıkıntı yok. Arkam, önümüze adam iniyor. Önümüzde dayı. Güzel.
Sol var. Tren çağırma bölümü.
Aa, önüne daha adamlar iniyor dayı.
Watch out!
Soluna da adam indi. Hadi. Kilimi çaldı ya. Geldi burada. Can yok dayı. Önüm var. Canım yok.
Watch out!
Helal. Arkamıza hala adam iniyor.
Tepeye in.
Watch out!
Önüme de indi. Helal.
Seni başka zannettim, korkma. Ha bunlar nereden geliyor? Silahlı milahlı.
Şurada iki, iki üç tane baygın var. Bunlar birbirine gelecek var ya.
Havada bitti lan zavallı. Ben de çok insafsızca hareket ediyorum ya.
Hiç sorma. Aa, sağımız var, solumuz da var.
Ama bana yedi altmış iki lazım. yedi altmış iki bitti.
Önüm kutu dayı.
Birazcık oyala. Ha sağ evde var.
Birini baydım, bir daha var.
Yapma.
Yapma. Onun da canı bir.
Watch out!
Şurada. Kutu arkası. Birini baydım, birinin canı bir.
Bura var.
Adamı tutuyor.
Adam var.
Tutuyor, ben cover'ım zaten. Ama kaldırıyor, dikkat et.
Kalk orada. Nerede dedin?
Watch out!
Aa, burada üstümde, benim üstümde.
Marked a location.
Adamını kaldırıyor.
Tüh be.
Kaldırdı.
Onu bastılar. Çok güzel. Güzel bir kişi kaldı. Başka bir ekip geldi buraya. Kimi bir mi anlaşılmıyor ama iki herhalde. Biri baygın mı bilmiyorum da. Dikkat.
Arkaya adam düştü.
Hmm.
Ya sana gelemedim şunu alıp da ya.
Sıkıntı yok ya. Önemli.
Huh.
Helal.
Yaşıyorsun değil mi hala?
Var. Ben yaşıyorum. Bende sıkıntı yok. Bura var ama.
Bir dakika be. Ölme aman.
Üstüm var. Üstüm var. Yok sıkıntı yok.
O daha gitmedim bir yere.
Uzak sesi al gelmiyor şu an. Ses almıyorum.
Geleyim ya ya Hero ya Mero.
Bombayı sen mi attın? Sis mi attın?
Ben attım. Ben attım. Şu köşeye doğru mu gelsen?
Çok güzel. Evet, ben gelirsem ölürüm.
Kitin neyin var mı?
Geldiler. Geldiler var. Kitim de geldi.
Marked a location.
Üstte.
Gelsin, duymuyor.
Bu tarafta geldi.
Hiç ses yapma, kit bas.
Geliyor. Merdivene çıktı.
Öbür tarafa inecek.
Aa bombayı geriye attım. Önümdeki duvara çarptı. Sağa kaçıyor.
Orada görür, arkadaki de var ya. Evet. Aldım birini.
Bunu aldım ben. Bunu da sen al. Tamam bunu da ben aldım.
Tamam, ben de onu aldım.
Should be on board immediately.
Kronos tarafı dayı.
Yapma be, ta aşağıya düştü.
Az önceki ağaç. <clears throat> Kulübede can basıyorum.
Watch out!
Alırsın sen onu.
Göstermiyor hiçbir şekilde. Arkası demek.
Geriye mi kaçtık? Ya abi göstermiyor, göstermiyor. Çok güzel, solda da biri var.
Sol derken?
Kulübe tarafı. Tamamdır. Bunlar onlar dayı.
<laughs> Bizim bekliyorlarmış.
Hmm. Maç çok çabuk mu eriyor? Bana mı öyle geliyor?
Kaç kill var?
Moddan çıkıyor dokuz. Moddan çıkıyoruz, bir şey kalmıyor.
Hmm. Bot zaman alıyor ya.
sekiz kişi kaldı.
Dev mi olsak? Bir kere de ben dev olayım anasını.
Aha. Dayı karşı Kronos tepe.
Watch out!
Alayım mı sen?
Olabilir. Bindim, devam ki.
Sağda da biri iyi. Senin canın gitmiyor değil mi böyle?
Ben onu aldım. İleri var dayı sıkan.
Ben bunu oyalayayım.
Nerede onu? Görmüyorum ki.
Ha, kaldırmada biri var. Kaldırmada sana gösterecek şimdi.
Nerede? Ona çok vurdum dayı, vurabilirsin onu. Canı bir essen ölecek onun. Tamam aldım ben onu.
Ha.
Arkam geldi.
Bir tane daha şey geldi. O da onun arkadaşı herhalde. Gel.
Arka, önümde var.
Watch out!
Önümde var. Önüm var dayı.
Ana bu vuruyor lan.
Hmm.
Help!
Ya yapma ya.
Help!
Ananı yurdum. Ha.
Sağ ol.
Ne demek yavrum?
O ne lan? Bir dünya, bir dünya adam düştü. Oyunu oyna.
Abu ne oldu öyle amına? Ne?
Beni, beni kıylayacak lan.
Yok yok.
Bana şuralarda bir şey olamaz.
Yukarıda adam var.
Dışarıda.
Evet dışarıda.
Dışarıda ha.
Bu nasıl bir cesaret lan?
Ne oldu?
Dışarıya atlayıp da S K S sıkmak neymiş?
Ne denesem kâr değil. Yazık onu yapsın.
Sen ne yaptın? Uçarak geldin. Önümdeler ha. Uçarak geldi, birini baydım. İki kişi
Biraz da beklemen lazım.
Canımı anlama.
daha var önümde. Abi dört kişiler, ne ikisi?
Alırsın sen onları. Bot lan onlar.
İkisini aldım. O ne? Sen niye ölmüyorsun? bir v dört mü?
<laughs> Dürbün yok mu amına?
O güzel güzel. Onu diyor. O ne diyor?
Bot da bana verdiği hasara bir bak botun. Şaka gibi ya.
Bot normal oyuncudan iyi sıkıyor ya.
Biri baygın ondan.
Vallahi normal oyundan git.
O yo, uçarak biri geldi.
Şurada.
Dayı uçarak biri geldi üstü önümüze.
Gördüm.
Benim sargı var.
Yapma, sen kimsin? Bunlar bot değil ya. Bir kişi kaldı önümde, o da canım bir abi.
Baygın oğlum önümde.
Karşı var karşı. Ha bizim üç numara mı?
Bakayım ya.
üç numara mı?
Bana ben. Adam yok ya.
Abi.
İçeride biri var ya. Yuh.
Abi yemin ettim sıfır canı var abi.
Adam atladı İso. İso adam atladı.
Awesome.
Sağdaki kayaya.
Geldim, nereye atladı? Geldim.
Sağdaki kayaya.
Abi canları sıfır diye bağırıyordu çocuk.
Watch out!
Oynadım.
Şuraya doğru gidiyor.
Helal.
Bot oğlum bunlar ya.
Çocuk bağırıyordu abi, yemin ederim canları sıfır abi.
Mübarek
Bölgeye gitmezsek onlar bize girecek. Şey yapacak şimdi geldi.
Araç geldi önümde.
Aa, araba geldi.
Durdu mu araç, ne yaptı?
Durdu durdu evine.
Durdu.
Durduğu gibi de öldü.
Yalnız mıymış?
Hmm.
Hı.
Garibim çağırmaz.
Ekip bekliyordum ben şöyle dört kişi de.
Oğlum bize böyle dürbün yok mu buranın?
Vallahi ben de ya çok muzdaribim o konuda.
Ben şimdi bundan üç buldum. Ben alacağım.
Sen oradan görmüyorsun ki arabada sen. <laughs> Rezona girmeyince bende şansı yok biliyor musun? Rezona Allah'tan girmeyin dedim ya.
Our vehicle is smoking.
Araba dön.
Arabayı düzgün sürsen de yeterli. Araba yandı oğlum, patlayacak.
Araba yanıyor, bırak istersen.
İki mermi dur önümüzde.
Şurada, şurada duracağım zaten.
Adamlar önümüzde dur.
<laughs> Bana güvenmiyor lan dayı. <laughs> Adam bize mi çıkıyor lan böyle geliyor?
Yok oğlum. Patlayacak. Önümüzde adamlar sıkıyor diyorum. Bana güvenmiyor diyorsun ya. Daha tepede var Hakan. Sola baydım.
Abi nasıl düşmedi o ya?
Biri düştü, birini de ben aldım işte oğlum.
İçeride biri daha var.
Hakan. Aldım.
Oyun sesleri gitti bende. Silah şarjörü değiştirirken.
Bende de sesler gitti.
Şey oldu.
Aynı oldu. Şarjör değiştirirken benim de gitti. Ne oluyor diye bir baktım, kulaklığım çıktı dedim de yok çıkmadı. Oo, biraz daha güzel güzel. Ah. Abi moddan çıkan olur mu dayı?
Olur tabii, niye olmaz?
Tren çıktı. Tren yeni çıkıyor. Treni yeni çağırdılar. Çıktı tren. Aa biri deve dönüştü.
Evet.
Deve dönüştü geliyor Deyzolu.
O, o, onu yıkmazsak bizi eler o.
T tava tava bıçak. Hakan headshot bıçak fırlatırsan ölüyor lan.
Ne biliyorum zaten cana bir kaldı.
Aa düştü düştü. Düştü düştü.
Yedi benden biraz.
Nerede?
E, şeye girdi.
Gördüm önümde.
Watch out!
Yanıyorsun falan. Bu bombayı kim attıysa ağzımın içine helal olsun.
Şu duvarda.
Watch out!
Çok yedi benden.
Yani sonra bana bir anlat, sonra ne olacak?
Daha yeni bir üç x buldum ya. Bu nasıl bir oyundu ya?
M M'yi çekiyor Hakan.
Help!
Yok abi ben onu.
Yapma, dört numara. Bunun arkadaşıydı muhtemelen değil mi?
Hmm, herhalde. Arkadan dördü bir çağırsan Hakan.
Oradan bizim dört numara bir
Çağrı yaptı çıkmadı oğlum, ne oldu?
Araç. Wow. Oyunda bir gariplik var. Oğlum adamın ikinci, üçüncü olmuş mu? Yok.
Hayır ya.
Adam çağırma hakkı yok ki.
Ha, bir yazıyordu ama yanında ben gidiyordum.
Hayır.
Onu nasıl ça- çağırma hakkı bitti dayı onun?
Çıktı o zaman bak. Çıktı çıktı.
Öyle bir şey olamaz ya. Oyun bir şeyiydi.
Aha sarı ev dayı, arkamız sarı ev.
Watch out!
Arkan nere? Adamlar ağzıma indi.
Oğlum lan adam
Arkam sarı ev çok oldu.
Oo, iki kişi ağzıma indi biliyor.
Baktım ona da oraya dönüyordu.
Watch out!
Çağıranı da aldım. Son bir adamlar var.
Göremiyor.
O da arkada.
O da bu işte dayı, burada bir yerde nereye pustu görmedim.
Hayır hayır. Bu tarafta sıkıyor bir tane.
Ha orada mı?
Kaldırmanın içinde, kaldırmanın içinde.
Yo yo arka tarafında.
Bu şimdi hepimizi arkalayacak ya. Nereye kaçtı bu?
Ben niye böyle zorlandım? Sonuncu değil mi? O zaman bayıldı bu.
Bu onlardan değilmiş o zaman ya.
Adam geldi, adam geldi.
Watch out!
Bu tarafında.
Canı bir hele.
Şura mı? Şura kolon olur mu?
Abi bu adam nereye kaçtı?
üç x var.
Yok. Bakayım.
Bağındın arıyor da nereden aradığını görmedim.
Ben görürsem geleceğim onu da.
Ben daha göremedim.
Nerede olduğunu sanıyorsunuz?
Kulübenin yanında mı?
O nereden geliyor?
Şimdi şuradan geliyor. Karşıdan adamlar geliyor.
Watch out!
Kronos tepe tarafı mı?
Birini koşuyor. Yok. Karşıdan kaldırmanın oluyor.
Watch out!
Aşağı doğru koşuyor gibi gördüm.
Nerede?
İnşallah yanlış görmedim. Şuraya doğru bir koşuyordu.
Watch out!
Telefon çaldı ya.
Ben görmüyorum hiçbir şey.
Koşuyorsa oynasan olur musun?
Yanlış mı gördüm acaba? Yok bakıyordum, esnaf mı gördüm, doğru mu diyeceğim.
Vermiş görmem imkansız ve inşallah tren değil bu. Dev geliyor.
Dev geliyor.
Yok la doğruymuş la doğruymuş.
Help!
Dev düştü.
Abi dev gelmesin ya.
Oğlum benim canım niye gitti? Ama şeyin içindeymiş oğlum. Çekecek beni. Bana ne oldu amına koyayım?
Araç geliyor size.
Help!
Sen, aa arkam geldi. Abi bunların birini baydım da. Aa şurada şuna bakarsan ben kendimi alırım dayı.
Watch out!
Ben de kurtarmaya gidiyordum.
Hayır be, kalkıyordum be. Tam kaldırdıydım var ya.
Daha saniyemiz var ha. Yetişirsen olur.
Nereye gideceğim? Buraya gideyim bari.
Yok yok yetişemem yetişemem. Dön dön alayım abi.
Zor ya.
Boş. Yetişmez yetişmez.
Deve görünmeseydik bari.
O devden atlayanı baydım biliyor Hakan.
Abi bu niye hareket etmiyor lan?
He gördün mü?
Öbürü kaldı.
Tutacaklar şimdi. Bu oyunda bir şey var ya. Bugün bir şey oldu.
Abi bak. Allah Allah. Çok acayip bir şey var hem de. Hiç hareket edemiyor. Tuhaf oluyor bazen duruyor. Abi dev olmasınlar ya.
Bakayım. Artık olamaz abi. Son şey bitti ya.
Bitti mi? Ha iyi.
He, artık olamaz.
Ha olmuş geliyor lan.
O, o bit- bitince o bitince bitecek.
Nasıl olamaz oğlum, karşıdan geliyor.
Son hakkı diyorsun.
Zaten o da bit, bitmek üzere zaten. Son hakkı bitiyormuş yani.
Hadi oğlum bu göster lan nerede?
Mavi
Yattı mı?
Deve ne oldu? Dev niye hareket etmiyor? Devin herhalde interneti gitti. Bana benden mi sabit?
Yok yok.
Devin süresi bitti abi.
Devindi dayı.
Yok A F K la.
Hmm, A F K kalmış.
Awesome.
Biri o sıktığın da öbürü nerede?
Öbürü de o kayada işte.
O sıktığım nereye gitti? Acaba?
Bir an içeri daha hiç çıkmıyor.
Ağacın arkasında.
Ağaçta mı?
He.
Evet.
O değil, soldaki. Soldaki. Sol sol. Ha, tam karşındaki abi.
He.
Tam bomba attı ama ha.
Gider mi bu?
Yok. Zıplaman lazım. Değil mi?
Çok gitmiş. Uçacaksın, nereye gideceksin?
Alana. Geliyor adam. Çatıya konarsan alırsın sola abi. Orada bir yerde kaldı ha. Sesleri duydum.
Hmm.
Tehlikeli.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Geliyor mu?